Herkese merhaba. Bugün perişan kurabiye yapacağız. Önce malzeme listemizi sayalım. Yarım paket margarin, oda sıcaklığında olursa iyi olur. Bir bardak şeker, iki tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir bardak ceviz, bir çay bardağı kuru üzüm, aroma versin diye hafiften bir yarım portakal kabuğu, bir kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tarçın ve üç buçuk su bardağı unumuz var. Şimdi yapmaya başlayalım. Margarin ile bir bardak şekeri yavaş yavaş çırpıyoruz. Sonra sıvı yağ ekliyoruz ve yumurtalardan bir tanesini ekliyorum. Biraz çırptıktan sonra diğerini ekleyeceğiz. Yavaş yavaş diğer malzemeleri de ekleyebiliriz. Şu kuru üzümü en son ekleyelim. Portakal kabuğu rendemizi şöyle hafifçe karıştıralım. Şimdi unumuzu eklemeye başlayabiliriz. Daha rahat yoğurabilmek için büyük bir kap aldım ben. Diğeri küçük geldi. Şimdi tarçın ve kabartma tozunu ekleyip yoğurmaya başlayabiliriz. Ara ara kontrollü olarak unumuzu da ekleyeceğiz. Unun ikinci bölümünde ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamurumuz olacak. Yoğurma işlemimiz burada bitti. Şimdi kuru üzümü de ekleyip tepsiye yerleştirmeye başlayabiliriz.
Evet, artık şekil vermeye başlayabiliriz. Gayet basit, hiçbir şey yapmadan sadece küçük küçük yuvarlaklar halinde koparıp tepsiye atıyoruz. İlk tepsi fırına gitmeye hazır. Ee, açılma paylarını bıraktığım için çok sıkıştırmadım. Geri kalanını da ufak bir tepsiye koyup öyle atacağım fırına. Şimdi yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum.